Geçtiğimiz yıllarda bölgemizde yaşadığımız yangınlar canımızı en acıtan doğal afetlerdendi. Tabii bu yangınların orman varlığımıza olduğu kadar bölgemizde yapılan ekonomik etkinliklere de etkileri var. Bu etkinliklerin başında da turizm gelmekte. Bu konuda hayata geçirilen Turizmde Orman Yangınları Farkındalığının Artırılması isimli projeyi Türkiye Ormancılar Derneği Batı Akdeniz Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ali Kavgacı ile konuşacağız. Konuğumuz şu anda telefon hattımızda. Merhaba Ali Bey.
Merhaba Merve Hanım.
Efendim hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk size ve dinleyicilerinize güzel bir gün dilerim.
Öncelikle bu proje fikri nasıl ortaya çıktı? Neyi amaçlamakta proje? Bunları sizden öğrenelim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ee, bahsettiğiniz gibi projemizin adı e, Turizmde Orman Yangınları Farkındalığının Artırılması Projesi. Daha önce e, herhangi bir projeye konu edilmemiş özgün bir proje olarak karşımıza çıkıyor bu proje.
Hı hı.
E, ilk önce tabii destekçimizi de söyleyelim. E, proje e, Doğal Hayat Koruma Vakfı Türkiye'nin e, yürüttüğü ve Garanti e, B B V A'nın e, desteklediği Türkiye'nin Canı Yanmasın programı kapsamında yürütülen bir çalışma.
Hı hı.
Bu program kapsamında ülkemizde çok sayıda proje gerçekleştirildi ve gerçekleştiriliyor. E, bu da bunlardan birisi. Biz nasıl bu projeye yönlendik, nasıl bunu bu konuyu önceliklendirdik, onu ilk önce söyleyelim. Biz tabii Türkiye Ormancılar Derneği'nin, biliyorsunuz derneğimiz bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulmuş Türkiye'nin ilk sivil toplum örgütlerinden biri. Batı Akdeniz Şubesiyiz. Batı Akdeniz Şubesi olarak da konumlandığımız yer Antalya.
Hı hı.
Dolayısıyla orman yangınlarını en derinden yaşayan, bunların etkilerini en fazla gören illerin biri Antalya biliyorsunuz ülkemizde.
Evet.
Türkiye'de her yıl iki bin üç bin civarında orman yangını oluyor Merve Hanım ve bunlar da yaklaşık on on iki bin hektar ortalama alan yanıyor. Bazı yıllar üstüne çıkıyor, bazı yıllar altına çıkıyor ama böyle e, periyodik olmasa da kimi yıllar iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi e, kaotik ortamlara sebep olan yangın sayılarına ve büyüklüklerine ulaşıyoruz. Biliyorsunuz on on iki bin dedim yıllık hektar ama sadece iki bin yirmi bir yılında tekrar halkımıza bir, e, şey yapsın, hatırlasın, yüz altmış bin hektar, yüz kırk bin hektar pardon orman yandı ve bunun altmış bin hektarı da e, sadece Manavgat ve civarında gerçekleşti bu yangınların Antalya'da. Dolayısıyla e, evet e, yangın sayılarından bazen çok haberimiz olmuyor. E, ancak yangın büyüdüğünde haberimiz oluyor. Yani iki bin üç bin yangın çıkıyor ama bunun belki yıl içinde beşi onun haberimiz oluyor. Niye? Çünkü Orman Genel Müdürlüğümüz biliyorsunuz orman yangınlarıyla önlemesinde ve söndürmesinde mükellef olan kurum e, ve bu konuda çok yetkin bir kurum. Dolayısıyla küçük ve orta e, ölçekli yangınların üstesinden çok rahatlıkla geliyor. Ama bir şekilde yangın hava koşullarının da özellikle biliyorsunuz iklimden kaynaklı yangın koşullarını tetikleyen durumlar ortaya çıkmaya başladı son yıllarda.
Hı hı.
E, bundan kaynaklı yangınlarımız büyüyebiliyor. Yani iklimin tetiklediği unsurlardan dolayı e, organizasyonda sıkıntılar çıkabiliyor. Yangınlar bir şekilde şehirlere ulaşmaya, kentlere, yerleşim yerlerine, köylere ulaşmaya başlıyor. İşte o noktada bizim yangınlardan haberimiz oluyor.
Değil mi? Şimdi ama bu noktada etkilenen önemli bir sektör var, turizm.
Evet.
Turizm hiç konuşmuyoruz biz turizmin e, üzerindeki orman yangınları etkisi ama turizmin ülke ekonomisindeki katma değerini hepimiz biliyoruz. Tanımlarken diyoruz ki e, turizm e, bacasız e, fabrikalar diyoruz. İşte Antalya için özel konuştuğumuzda Antalya turizmin e, başkenti diyoruz ama e, çıkan yangınlarda e, turizmin yerini hiç konuşmuyoruz.
Hı hı.
Turizm nasıl etkileniyor bir? E, turizmin bu büyüyen yangınlara, kentlere ulaşan yangınlarda alması gereken sorumluluklar ne? Veya daha öncesinden yapması gerekenler de, bunları hiç konuşmuyoruz. E, hiç e, konumlandırmıyoruz açıkçası. E, politik olarak, politika olarak baktığımızda orman yangınlarının yönetimini. Hatırlıyorsunuz yani e, bir yangında mesela ben Datça'da ailemleydim. E, geri dönüş yolunda Datça'da e, yangın çıktı. E, dönemedik biz. Biliyorsunuz Datça bir yarımada ve nasıl bir kaos oluşunu gördüm ben.
Hı hı.
İnsanlar bir an önce Datça'yı terk etmek istiyorlar ama terk edemiyorlar. Allah'tan yani hani bir hektarda durduruldu ve e, da, devam etmedi. E, Genel Müdürlüğümüzün e, personellerinin, Orman Genel Müdürlüğü'nün personellerinin çabaları sayesinde ve o yangın söndürüldü ve insanlar rahat nefes aldı. Çünkü alternatif yollar üretilmesi gerektirecek koşullar oluşabilirdi. Ve bu koşulların önceden öngörülmesi ve bu öngörü sayesinde bir şekilde tatbi, altyapının oluşturulup bu altyapının tatbikatlarla hep sıcak tutulup uygulanmasını gerektirecek bir süreç olduğunu gördük.
Evet. Hı hı.
İki türlü etkileşim var. Bakın, bir orman yangını gerçekleşiyor. Turizm Türkiye'de ormanlardan büyük oranda e, kullanılarak yapılan bir etkinlik. Ve biz çalışmamızı Manavgat Sorgun Titriyengöl bölgesinde yapıyoruz ve motto olarak da derslerimizi anlatırken turizm yoksa orman, pardon, orman yoksa turizm yok mottosu üzerinden ve yangınların ormanlar üzerine büyük risk olduğundan hareketle gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Burada iki şey var dedim. Bir, yangın çıkıyor. Bu yangının turizm bölgelerine gelme riski var.
Evet.
Ve bu riski gören turistler bir an önce tesisleri boşaltmak istiyor.
Hı hı.
Var olan rezervasyonlar iptal ediliyor.
Hı hı.
Yangın geniş ölçekli ise peyzajda olumsuzluklar, bir yıkım meydana geliyor ve bu yıkım en az beş on yıl devam ediyor. Dolayısıyla geleceğe yönelik olarak da turizmin ülke ekonomisine yapacağı katma değerde bir zayıflama ortaya çıkıyor. Veya çıkması potansiyel. Şimdi dolayısıyla ormandan gelen bir yangından kaynaklanan turizm var. Öte yan şey, turizmde bir kayıp olması ihtimali var.
Hı hı.
Öte yandan biz biliyoruz ki ülkemizde çıkan orman yangınlarının yüzde doksanı, en az yüzde doksanı insan kaynaklı faktörlerden kaynaklanıyor. Bu faktörler için ihmal var, kasıt var, orman içi tesisler var, örneğin enerji nakil hatları gibi.
Eğer turizm de var. Turizm doğrudan orman içinde veya bitişinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla aslında orman yangını açısından bir risk faktörü olarak da ortaya çıkıyor. Karşılıklı bir çatışma var. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu kar...
Evet efendim, peki, peki şimdi, e, bu durumlar yaşandı. Haliyle, e, turizm sektörü artık bu gibi durumlara karşı belli bir yol haritasına sahip mi? Hazırlıklı mı?
Heh, tam da bu noktaya geliyorum işte. Biz de diyoruz ki bunun kimse farkında değil. Bakın bunun farkında olunmadığını çok açık bir şekilde biz bu eğitimlerle görüyoruz şu an. Teorik eğitimler yapıyoruz. Bunun ne turizm farkında ne de e, orman yangınlarının yönetimiyle ilgili e, sorumlulukları olan e, kurumlar farkında. Bizim zaten işte direkt projemizin adı Farkındalık Projesi.
Hı hı.
Biz turizmde bu anlamda bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Nasıl yapacağız bunu diye sorarsanız, projemizi kurgularken üç aşamada kurguladık.
Evet.
Bir şekilde çözüm yolu üretmek aslında bizim amacımız. Bir teorik eğitimlerle içinde bulunduğumuz durumu bir o, turizm çalışanlarına ve yöneticilerine izah etmeye çalışıyoruz. Ya orman yangını nedir? Orman yangının, yangınlarının etkilediği biyolojik çeşitlilik nedir?
Hı hı.
Orman yangınları nasıl önlenir ve söndürülebilir? Tamam söndürülüp de ondan sonra ikinci bir yangın çıkıyor. Bu alanların tekrardan restore edilmesi, tekrar oradan bir yeşil peyzajın oluşması sorunu çıkıyor. Burada nasıl çalışmalar yapılıyor? Turizm nasıl yapıl- neler yapabilir? Ne tür sorumluluklar alabilir? Teorik eğitimlerde bunu izah ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii yangın şey sezon itibariyle turizm sezonu geldiği için hemen hemen şu an başlamamış diye düşünürsek bu dönemde teorik eğitimlerimizi bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü oteller tabii çok yoğun e, ve bize personel e, sağlamakta da güçlükler, kısıtlar ortaya çıkıyor.
Peki efendim, süreç, evet, süreç nasıl işliyor?
E, sezon biraz yavaşladığında
Ne kadar sürüyor bu eğitimler?
e, şöyle yaptık projede biz e, iki otelle çalışıyoruz. Bilmiyorum otellerin ismini vermem uygun olur mu ama e, ver, vermeyeyim.
Vermeyelim.
Hatta vermek isterim normalde.
Hı hı.
İki otelle çalışıyoruz. Sorgun Titreyen Göl bölgesinde doğrudan ormanlarla etkileşim halinde olan.
Hı hı.
Birazdan hatta örnekleyeceğim size. E, bir otelimizin de direkt karşısında yangın çıktı on gün önce.
Hımm.
E, altmışar kişilik gruplar hedefledik her iki otelde de. Bu iki altmışar kişilik grupları yirmişer kişilik gruplara böldük. Her bir yirmişer kişilik gruplara da üçer tane te- teorik eğitim veriyoruz. Yani orman yangınları bilgisini bir şekilde nüfuz ettirecek şekilde. Hem önlenme hem söndürme hem de restorasyon bağlamında.
Evet.
Ee, daha sonra sonbaharda birlikte bu arkadaşlarımızı, biz personel arkadaşlarımızı, yönetici arkadaşlarımızı ormana götüreceğiz. Orada da ormanda işler nasıl yürüyor?
Hımm.
Ekosistemin zenginliğine, çeşitliliğine, dinamiklerine, ilişkiler nasıl yürüyor onu gösterip e, hem yapılan yangın sonrası yapılan çalışmaları göstereceğiz hem de önleyici ne gibi tedbirler alınıyor onu izah edip, uygulamalı olarak izah edip kendileri hangi önleyici tedbirleri alabilire düşündürecek e, bir altyapı oluşturmayı planlıyoruz proje.
Peki efendim, şimdi e- Buyurun, buyurun.
Üçüncü aşamasında, izin, izninle üçüncü aşamayı anlatayım. Bu çünkü bir silsile teorik eğitim, uygulama eğitim. Üçüncü aşamada da çalıştaylar yapacağız kendileriyle. Yuvarlak bir masada toplanacağız. Turizm, orman yangınlarının gerek önlenmesi, gerekse söndürülmesi noktasında neler yapılabilir, yapabilir? Onların e, geri dönüşlerini alıp buradan hareketle bir sonuç raporu hazırlayıp bunu ilgili kurumlara ileteceğiz.
Evet. Efendim peki, e, şu anda iki otelle eğitimler devam ediyor dediniz. E, teorik eğitimler.
Evet.
Turizm çalışanlarının farkındalığını siz de gözlemlemişsinizdir. Yeterli düzeyde mi?
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bunu çok e, samimiyetle söyleyeceğim. Tabii biz çok teorik bir bilgi verme e, vereceğimiz daha başlıktan anlaşılıyor.
Hı hı.
Ve farkındalık arttırılması filanca deyince işte çalışanın işte mesaisini alıyorsunuz, bir şekilde salonu topluyorsunuz. Bunun vermiş olduğu şöyle bir durum var. Biz ne öğreneceğiz durumu var. Ama direkt yerel insanlar olduğu için çalışanlarımız, personellerimiz ve e, kırsalla ve yangınla çok etkileşim içinde, özellikle iki bin yirmi bir yıl yangınlarını yoğun hisseden insanlar olduğu için yani üç saatlik bir eğitim veriyoruz her bir eğitimde. Üçüncü saatin sonunda salondan çıkarırken çıkarken çoğunun içeride kaldığını görüyoruz. Daha fazla soru sormak için. Anlatabildim mi? Yani bir ilgi var, bir e, şey var, telaş var. Sadece o ilgi ve telaşı e, arttıracak, tetikleyecek bir mekanizma ihtiyacı var. Biz o mekanizmayı şu an gerçekleştirdiğimizi görüyoruz. O anlamda da e, yaptığımız işten, hani sonuçta bizim de motivasyonumuz önemli.
Tabii.
Bir işi yaparken e, daha böyle aşkın ve şevkin artması noktasında. O anlamda şevkin ve aşkın arttığını bize söyleyebilirim. Çünkü bir geri dönüşüm oluyor ve biz şunu yapıyoruz. Çok ilk, yani güzel de yaptığımızı düşündüğüm bir iş. Tabii teorik bir eğitim verirken ilk aşamada bir şekilde üç saat boyunca aynı insanları aynı salonda tutmak çok zor. Yaratıcı dramayla anlattıklarımızı e, bir şekilde hareketlendirmeye çalışıyoruz. Ve bu yaratıcı drama çalışmasına yapmış olduğumuz grup çalışmalarına çıkan e, öneriler e, bizim de ufkumuzu açıyor ya. Evet ya biz buraya da gidebiliriz, projeyi buraya götürebiliriz oluyor. E, çok faydalı sonuçlara ulaştığımızı şimdiden söyleyebilirim.
Ne güzel. Peki efendim şimdi, e, o bölgedeki otellerle çalışıyorsunuz, çalışacaksınız. Sanırım iki tanesiyle de, e, kalmayacak. Herhalde bu sayı da artacak.
Ya büyüteceğiz tabii, evet büyüteceğiz.
Hı hı. Peki, e, şimdi otellerde çalışanlar da daha çok siz sohbetimizin içerisinde dile getirdiniz. O bölgede zaten ikamet eden kimseler olduğu için, e, çoğunlukla.
Çoğunlukla evet.
E, ayrıca sizin yerel halka dair de böyle bir çalışmanız söz konusu olacak mı?
Ha, zaten heh, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim bu soru için. Şimdi biz Türkiye Ormancılar Derneği'yiz biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bu derneğimizin aynı yine bu Türkiye'nin Canı Yanmasın programı kapsamında Muğla'da yürüttüğü başka bir projemiz daha var bizim zaten.
Hı.
O proje kapsamında da doğrudan yangına dirençli köyler kapsamında bir proje yürütüyoruz. Biz burada e, aynı projenin tekrarı olmasın diye e, bir tek, tekerrüre düşmeyen diye başka bir proje, e, bu projeyi geliştirmiştik daha önceden. Ama bizim ne yapıyoruz Batı Akdeniz Şubesi olarak? Antalya Büyükşehir Belediyesi ile derneğimizin yapmış olduğu bir protokol var. O protokol kapsamında e, Büyükşehir'le beraber orman köylerinde farkındalık ve yangına yangın hem önleme hem söndürme noktasında bilinç oluşturma çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili olarak şu ana kadar herhalde Antalya'nın dört beş köyünde, orman köyünde, or, gerçi köy kalmadı, orman mahallesinde diyelim, çalışmalarımızı gerçekleştirdik ve bunu da önümüzdeki süreçte büyüterek devam ettireceğiz. Bu tür çalışmalarımız da devam ediyor.
Evet.
Yani sadece tabii ya bu orman yangınları dediğimiz olayın gerçekten biyolojik boyutları, ekolojik boyutları, söndürme noktasında teknik boyutları, sosyoekonomik boyutları var. Biz şu an daha çok sosyoekonomik boyutlarındaki kısma, kısmı temel alan ama bir şekilde, yani şimdi sürdürülebilirlikten bahsediyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlara da bunu izah ediyorum. Sürdürülebilir turizm. Biliyorsunuz sürdürülebilirin temeli ekolojik ve biyolojik korumayı sağlayarak ekonomik kalkınmadan bahsediyoruz. Eşitliği de sağlayarak, insan eşitliğini sağlayarak.
Hı hı.
E, orman olmadan e, doğa koruma mümkün mü? Eğer turizm yapıyorsanız örneğin Manavgat'ta mümkün değil. Dolayısıyla ormanın sürekliliği, ormanın sahip olduğu biyolojik, ekolojik çeşitliliğin devamlılığı e, burada turizmin e, öncelikli konulardan biri olmak zorunda sürdürülebilirlik açısından. E, bu sürdürülebilirlik de orman yangınlarını öndürme, önleme ve söndürme noktasında sorumluluk almaktan geçiyor.
Evet. Efendim peki bu projenin sonuçlarından beklentileriniz neler?
E, beklentilerimi söyleyeyim. Şimdi zaten dediğim gibi grup çalışmalarından çıkıyor. İlk önce politik, şimdi şöyle bir şey var ülkemizde. E, onu da izah edeyim. Ben biliyorsun orman yangınları ekolojisi çalışıyorum. Orman yangınlarının tüm konu, konularıyla hemen hemen ilgileniyorum.
Hı hı.
Ee, biz az önce sohbete başladığımız noktada söylediğim şey çok önemli. Orman Genel Müdürlüğümüz orman yangınlarını söndürmekle görevli olan birim.
Evet.
Ama ne zaman ki şehirlere, kentlere, köylere bu nüfuz ediyor, öncelik köyler ve şehirler, insan hayatı.
Hı hı.
Sorumluluk alanı olmasa bile Orman Genel Müdürlüğü köylerdeki ve orman yan, ormanlar şey, köylerdeki şehirlerdeki yangınları önceliklendirmek durumunda kalıyor. Değil mi? Bu normal bir süreç.
Evet, evet.
İnsan hayatından daha değerli bir şey olabilir mi? Olamaz. Ama bu sefer de ormandaki yangın büyüyor. Bu da organizasyonda bozukluk, bozulmaların sebebi oluyor o büyük yangınlarda ve bir kaos ortamı oluşuyor. Şu var, çok açık bir şekilde ortaya çıkan ve hala eksik kaldığımız, buradan da yetkililere izninizle bunun da çağrısını bulunayım tekrardan.
Hı hı.
Bizim büyük orman yangınları, mega yangınlar olarak isimlendiriliyor biliyorsunuz. Biz son kitabımıza buna Türkçeleştirmek için engin yangınlar dedik. Türkçe bir kavram olsun diye. Bu engin yangınlardaki ortaya çıkabilecek kaotik durumu çözecek bir hiyerarşik durumun şimdiden haritalandırılması lazım. Ve bunun tatbikatlarının yapılması lazım. Çıktığında biz böyle davranacağız diye. Ve maalesef hala bizim bununla ilgili bir durumumuz yok. Yani Orman Genel Müdürlüğü'nün yeri nedir? AFAD'ın yeri nedir? Büyükşehir Belediyelerinin yeri nedir?
Şimdiden bunun iş bölümünün yapılması gerekiyor tabii.
İlçe belediyelerinin yeri nedir ve turizmin yeri nedir? Biz şimdi şu an turizme odaklandık. Turizm de kendi içinde örgütlenerek evet ya bizim için büyük bir risk bu durum. Bizi konumlandırın lütfen e, talebini iletmesi lazım. Şu an maalesef bu talep yok. Biz bu talebin olması gerektiğini düşündüğümüz için bu projeyi yapıyoruz.
Hı.
Ne çıkacak? Hem bu talebi oluşturacağız. Yani genel politikada turizmi, orman yangınları yönetimi, ormanların korunması süresi ve sürekliliği noktasında bir yere oturtmak. Bu bir. İki ise e, az önce söylediğim gibi ormandan gelen yangın gerek, gerekse turizmden kaynaklanan çıkan bir yangın ormana ilerlemesi noktasında turizmin kendi içinde yapabilecekleri var. Ee, geçen bir örnekle bunu anlattım. Mesela nasıl Orman e, Genel Müdürlüğü'nün yangın arazözleri var veya ilk müdahale araçları var.
Evet.
Şu an orman içindeki turizm tesislerinin çıkan bir yangına, yani dışarıdan gelen veya içeriden çıkıp da dışarı ilerleyen bir yangının söndürülmesinin noktasında ilk yangın ekipleri yok. Yani bir e, yangın ilk müdahale e, aracı yok. Böyle bir araç olabilir mesela. Bu aracı kullanacak bir operatör ile o hortumları çekecek dört beş kişilik bir e, personel, de, de, e, deneyimli bir personel bulunabilir. Bu var olan personelden eğitilebilir ve ekstra personel bu anlamda işlendirilebilir.
Hı hı.
Bu anlamda devletle protokoller oluşturarak, oluşturularak e, destekler bulunabilir. Buna uygun mevzuat geliştirilebilir. Burada sadece bir tesisten bahsetmiyoruz tabii. Sonuçta e, belli bir alan turizm teşvik yasası kapsamında belli bir alan zaten turizme tahsis, e, tahsis edilmiş durumda. Tek bir tesisten değil, tesisler bütünlüğünden bahsediyoruz. Bu tesisler bütünü itibariyle bir eylem planı geliştirebilir. Bizim bölgemizde bir yangın çıktığında herkesin sorumluluğun, e, sorumluluk alanının belli olduğu bir uygulama planı rahatlıkla e, hazırlanabilir. Onun haricinde tesislerin etrafında basınçlı su sistemlerinin her daim çalışır halde olduğu hidrantlar e, ve buna benzer e, düzenekler kurulabilir. Anlatabiliyor muyum? Veya yanıcı yük yönetimi, bakın çok önemli bir şey var. Yanıcı yük yönetimi. E, ateş çıkması için üç koşul lazım. Bir yerde tutuşma olması için biliyorsunuz. Oksijen, yanıcı madde ve tutuşturucu.
Hı hı.
Şimdi böyle yirmi santim çapında bir odun e, alıp da çakmakla çaktığınızda yakamazsınız. Ama ilk önce ibreleri toplarsanız bir yerde, çakmağı çakarsanız ibreler büyür, yanar. Kabuk atarsınız üstüne, ince dallar atarsınız. Ondan sonra o büyük kütledeki odun, e, odunları yakabilirsiniz. Dolayısıyla bu ince yanıcı maddelerin riskli alanlarda temizlenmesi çok önemli bir olay. Gerek turizm tesislerine yakın olan yolların kenarındaki ince yanıcı maddelerin temizlenmesi, gerekse turizm tesislerine yakın olan bölgelerdeki ince yanıcı maddelerin temizlenmesi noktasında biliyoruz ki şey var şu an, e, çok ya Orman Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğunda veya Orman Genel Müdürlüğü'ne başvurarak işte işletme şefliklerine, işletme müdürlüklerine başvurarak yapılabilecek işler. Ama bunun yazılı bir metin halinde ortaya konması, mevzuatının düzenlenmesi, turizm tesisleriyle orman işletme şeflikleri veya müdürlükleri arasında protokol oluşturarak ince yanıcı maddelerin yangın öncesi sezonda sahadan temizlenmesi, otel etrafındaki sahadan temizlenmesi veya yol kenarından temizlenmesi mümkün olabilir.
Evet, bu risk faktörlerinin ortadan kaldırılması mümkün olabilir.
Evet, evet.
Efendim, süremizin sonuna geldik. Son bir cümle alalım sizden.
Bu o zaman son söylediğimle bitireyim ben. Son söylediğimle.
Peki.
Ya, kışın kapanan oteller de oluyor. Mesela bu insanların işlendirilmesi noktasında bu son söylediğim kullanılabilir. E, en son olarak da e, yine bir şey olsun, e, sloganvari bir söylemle bitireyim. Orman yoksa hayat yok, orman yoksa turizm yok.
Peki. Efendim çok teşekkür ederiz. Sizlere iyi çalışmalar, iyi günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili dinleyiciler, Çevre ve İnsan köşemizde Türkiye Ormancılar Derneği Batı Akdeniz Şubesi Yönetim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Ali Kavgacı ile turizmde orman yangınları farkındalığı üzerine hayata geçirdikleri projeyi konuştuk ve programımız müzikle devam ediyor.